Nihayetsiz bir hikmet, alemlere rahmet olarak gönderilmeyi de hesaplıyor. Diyor öyle bir peygamber göndereceğim ki insanlara fayda versin. Öyle bir su göndereceğim ki rengi olmasın, tadı olmasın, kokusu olmasın ama yani neye yarar? Renk yok, tat yok, koku yok. Neye yarar diye düşündüğün şey yakıcı ve yanıcı iki maddeyi de zıtları getiriyor bir ara. Ve diyor sen içtiğinde hayatın devam etsin. O da öyle şey mi olur? Oluyor, topraktan sarı çıkıyor. Oluyor, topraktan mor çıkıyor. Kırmızı çıkıyor. Yumuşak çıkıyor, sert çıkıyor. Tatlı çıkıyor, ekşi çıkıyor. Kırmızı çıkıyor. Büyük çıkıyor. Küçük çıkıyor. Yürüyen çıkıyor, yürüyemeyen çıkıyor. Ters giden çıkıyor, ters dönen çıkıyor. İleri giden duruyor, sabit duran oluyor. Tatlı oluyor, tatsız oluyor, kokulu oluyor, kokusuz oluyor. Hepsi karışıyor, muhteşem bir hayat ortaya çıkıyor. Hakimdir, hikmetlidir. Ne yaptığını biliyor, öyle hop olsun diye yapmıyor, boş olsun diye yapmıyor. Ve hepsini bilerek, ilimle yapıyor.